Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, bu sabah Halk T V'nin programcısı Ayşenur Arslan, gazeteci arkadaşımız ifadeye çağrıldı. Sonra serbest bırakıldı. Serbest bırakılınca herkes protesto etmeye başladı. Çok ciddi tavır koydular. Tabii RTÜK o programı yayından kaldırmış ama aynı zamanda Halk T V'de Ayşenur Arslan'ın görevine son vermiş. Çok ciddi tepkiler var Ayşenur Arslan'ın görevine son verilmesine dair. Hatta Halk T V'de çalışanlar eylem yapacaklar mı, görevi bırakacaklar mı, Ayşenur Arslan'ı destekleyecekler mi diye mesaj gönderenler bile var. Şimdi bir baktım ne kadar demokrat gazeteci arkadaşımız varsa hepsi protesto halinde. Evet, biz kendimiz dışındaki, kendi yaşamadığımız dışındakilere çok ciddi protesto gönderen demokratlarız. Ee, Türkiye'nin demokrasisini çok kısa bir videoyla anlatacaktım esasında ben. Yani e, Türkiye, Türkiye'li solcuları, sosyalistleri anlatmak isteyen çok kısa bir video yapacaktım. O da şuydu e, ama mecburen uzun bir video yapacağım. Ayşenur Arslan olayı ve ona e, olan desteklerle beraber. Yapacağım kısa video şuydu. Biz hep beraber e, bazı arkadaşlarla beraber e, Almanya'da bir televizyon kanalı ve e, gazete kurduk. Artı T V, Artı Gerçek biliyorsunuz. O dönemde e, kurucu e, dört kişiydik. E, bunlardan bir tanesi bendim. İlk aldığımız karar kimin tarafından kurulduğumuz, kimin tarafından destek gördüğümüzü kimseye açıklamamaktı. O yüzden bize tırnak içinde FETÖ'cü diyenler bile, FETÖ'nün parasıyla kuruldu diyenler bile oldu. Bu siyasi olarak ağrımıza gitse de e, kimin kurulduğu açıklanmadığı için, bilemediği için bu e, Türk entelijansiyası e, keyif alıyordu bazı arkadaşlar. O yüzden biz e, bu açıklamayı hiç yapmadık. Yani bizi e, Kürtler destekledi açıklamasını hiç yapmadık. O yüzden demokrattık. Yani ağzımızdan kimse sır alamazdı. İlk aldığımız kararlardan bir tanesi şuydu. Bilhassa benim gibi program yapan arkadaşlar için Kürdistan demeyecektik. Konuk söyleyebilirdi. Konuk demokrat olabilirdi. Biz söyleyemezdik. Biz konuk kadar demokrat olamazdık. Kürdistan demek yasaktı. Ve biz Kürtlerin bizi maddi ve manevi olarak destekledikleri yayına onlar tarafından kurulduğumuzu ve Kürdistan dememe kararıyla gayet demokratik bir şekilde başladı. Evet, Türkiye'deki demokrasi anlayışı bu şekilde devam ediyor. Sonra bir takım e, Anlaşmazlıklar olmaya başladı. Benim iddiam şuydu. İşte tabii yani titiz davranmak zorundasınız yani yayın yaparken. Türkiye'deki bir takım arkadaşların gözaltına alınmaması üzerine bir program uygulanmaya başladı. Bu da tabii gitgide liberalleşmeye başladı. Benim de iddiam şuydu, yani biz niye bunu Türkiye'de kurmadık? Çünkü Türkiye'de faşizm var olduğunu söyledik. Basın özgürlüğünün olmadığını söyledik. Bunu Türkiye'de yapılamayacağını söyledik ve Almanya'da kurduk. Almanya'da kurduysak o zaman biz niye Türkiye'deki bir takım e, baskılardan korkarak yayın yapacağız tezi üzerine gittim ben. Benim başından sona e, Artı T V ve Artı Gerçek'te bütün tartışmam bunun üzerine kuruldu. Sonra bir şekilde ben önce Artı T V'den kovuldum. Evet, bir genel yayın müdürü Celal Başlangıç'ın tweetiyle kovuldum hem de. Yani öyle yazılı bir mektup falan filan yok. O tweet'i atmadıysa, yok etmediyse hala kendi Twitter'ında duruyordur. Bir tweetle kovuldum. Bugün Ayşenur Arslan'ın e, Halk T V'den kovulmasına çok içerleyen arkadaşlar o gün kendi programlarına Artı Gerçeği, Artı T V'de devam ettiler. Ben tazminatsız kovuldum. Yani bir beş, beş buçuk yıllık bir emeğim vardı. Kurucu olarak emeğim vardı. Yazılarımdan emeğim vardı. Programlarımdan emeğim vardı. Hemen hemen en fazla programı ben yapmıştım. Çünkü ilk başta çalışan eksikliğimizden dolayı cumartesi ve pazar olmak üzere iki gün üst üste birer buçuk saatlik programlar, hem de ara konmadan. Mesela ara konma kırk beş dakikalık kırk beş dakikalık iki program benim dönemimde kimsenin aklına gelmedi. Kendileri uzun program yapınca akıllarına geldiler. O zaman bir on beş dakika mola verme e, onların aklına geldi. Benim zamanımda kimsenin aklına gelmedi. Sonra e, iş İstanbul'a taşınmak e, kararı alındı. Çünkü Türkiye demokrasi gelmişti. Basın özgürlüğü yerindeydi artık. Yani Almanya'nın bir anlamı yoktu. İstanbul'a taşındı. Yarı e, Almanya'da bazı arkadaşların devam edeceği program üzerine yapıldı. O zaman tabii Almanya'da çalışan bütün arkadaşlar yine tazminatsız olarak kovuldular. Ama onlar evlerinden YouTube programına devam ettiler. Katılmaya devam ettiler. Tazminatsız Artı T V'de altı ya da yedi kişi kovuldu. İşten çıkarıldı demiyorum. Biz size haber verdik işte bilmem ne falan filan demiyorum. Çünkü tazminat vermiyorsan kovmuşsundur demektir. Ve o demokrat arkadaşlar bugün Ayşenur Arslan'ın Halk T V'den kovulmasına çok kızan arkadaşlar hiç seslerini çıkartmadılar.
Sonra en sonunda bir karar alındı. Artı T V ve Artı Gerçeğin artık televizyon kanalı olarak değil bir YouTube kanalı olarak devam etmesine. Ve en son kalan arkadaş da ayrılmış, ben bu şekilde yapamam diye ayrılmış. Onunki gerçekten ayrılma, kovulma falan değil. Evet, Türkiye'deki basın özgürlüğüne inanan demokrat arkadaşlarımızın tavrı da bu. Tabii herkesi kastetmiyorum. Ama bugün yazanlardan bir kısmı ben dahil, benim gibi orada emek veren, çalışan, yıllarca orayı oluşturan, kuruluşundan beri yani teknik olarak, editör olarak var olan arkadaşlara ses çıkartmayanlar bugün Ayşenur Arslan'ın kovulmasına çok fena bozulmuşlar ve Halk T V'nin sahibine falan filan çok ciddi giydiriyorlar. Durum böyle. Türkiye'deki basın özgürlüğü dayanışması bu şekilde. Bunu bilin istedim. Dediğim gibi çok kısa bir dakikalık bir video yapacaktım. Biz bizi kimlerin desteklediğini açıklamadan yıllarca yayın yaptık. Bunu açıklamak zorundayım çünkü bize o desteği olan binlerce, on binlerce insana bir vefa borcumuz olduğuna inanıyorum. Bu çünkü bir tepeden bir kişi tarafından verilen desteklen olmadı. Bu binlerce insanın bizi desteklemesiyle oldu. O YouTube meselesini ilk kuruluştan itibaren söyleyenlerden bir tanesiyim. Bunun bu şekilde televizyon kanalı olmasının bir anlamı yok. YouTube kanalının yeterli olacağını yıllarca iddia ettim. Sonunda gelinen noktadan mutluyum. En sonunda böyle yapılması gerektiğini birilerinin anladığı için. Ama ilk kurulduğu andaki izlenirliliği kaldı mı onu bilemem. O sizin vereceğiniz bir karar. Ben o konuda bir yorum yapamam. Bugüne gelmesinin nedenini izleyiciler, okurlar karar verecekler. Ama Türkiye'deki basın özgürlüğü tartışması aynı işte bana dokunmayan yılan üzerinden giden bir tartışmadır esasında. Türkiye'deki bütün sol sosyalist tartışma hemen hemen bunun üzerine gider. Evet, biraz da kendimizden anlatalım dedim. Bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.